Merhabalar arkadaşlar, Kit Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Ahmet. Vous allez très bien les amis, n'est-ce pas? Moi aussi, je vais très bien. Şimdiki dersimiz arkadaşlar, Fransızca'da nasıl soru sorulur? Önemli bir derstir arkadaşlar. Bu dersin sonunda renkler dersi de göreceğiz. Fransızca'da arkadaşlar farklı şekillerde soru sorabiliriz. Üç tür soru vardır arkadaşlar. Birincisi kapalı soru deriz. Diğeri açık sorular deriz ve en son şekil quel veya quel Türkçe olarak hangisi anlamına gelir? O soru şekilde de soru sorabiliriz. Şimdi bunlar tek tek ve ayrıntılı bir biçimde görelim. Kapalı sorular arkadaşlar, bunların yanıtı ya evet veya hayır olan sorulardır. Kapalı bir soru sormanın üç türlü yolu vardır arkadaşlar. Birincisine formel soru deriz. Örneğin, vous parlez français, düz bir cümle. Sadece soru işaret cümlenin sonunda getiririz. Vous parlez français, Fransızca biliyor musunuz? Cevabımız oui, je parle français. Evet, Fransızca biliyorum. Veya olumsuz olarak non, hayır anlamına gelir. Non, je ne parle pas français. Burada soru olumlu cümlenin kalıbını takip ediyor arkadaşlar. Formül bu şekildedir. Özne yani zamir de diyebiliriz. Fiil ve tümleç. Bu form aile formudur. Çünkü arkadaşlarınız veya ailenizle kullanabileceğimiz bir formdur arkadaşlar. O yüzden formel soru şekil deriz. Devam ediyoruz. Standart formu, o da nasıl olunur? Örnek, est-ce que vous parlez français? Fransızca konuşuyor musunuz? Bir şey belki fark etmişsiniz. Evet, est-ce que kullandık burada. Est-ce que soru sözcüktür arkadaşlar.
Cevabımız yukarıda hemen aynı gibi olumlu olarak oui, je parle français. Evet, Fransızca biliyorum. Olumsuz olarak non, je ne parle pas français. Hayır, Fransızca bilmiyorum. Sorunun işaret formu est-ce que'dir arkadaşlar. Bu şekil standart olarak nitelenmektedir. Çünkü herkes kimi istiyorsak onu bu soru kullanabiliriz. Desteklenmiş formu o da önemlidir arkadaşlar. Bu şekilde yapılır. Parlez-vous français? Parlez-vous français? Hatırlayın arkadaşlar, verb dersimizde yani fiil dersinde soru şekli nasıl yapılır? Fiil ve zamir veya özne terse çevirerek yapılır. Desteklenmiş formu bu şekilde yapılmaktadır. Fransızca konuşuyor musunuz? Oui, je parle français. Olumlu cevap olarak. Evet, Fransızca biliyorum. Non, je ne parle pas français. Hayır, Fransızca bilmiyorum. Öznenin ve fiilin tersine çevrilmesi soru işaretidir arkadaşlar. Yine unutmayın, kısa çizgi de önemlidir. Fiil ve zamir arasında veya fiil özne arasında illaki çizgimiz olsun.
Hocam,
Buyur Kit.
ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu desteklenmiş formu biz resmi olarak mı kullanacağız? Yani resmi olarak bu formu mu kullanmalıyız?
Güzel bir soru. Mümkün olduğu kadarıyla arkadaşlar desteklenmiş formu kullanın. Oldu mu?
Oldu hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Açık sorular. Açık sorular yeni bilgi elde etmek için kullanılan sözcüklerdir arkadaşlar. Mesela où, nereye, qui, kim anlamına gelir, que, o anlamına gelir, quoi, ne, comment, nasıl, pourquoi, neden, combien, ne kadar, à quelle heure, ne zaman saat sormak istiyorsak gibi kullanıyoruz. Örneğin, vous parlez où en vacances?
Vous partez où en vacances? Où kullandık burada, nereye anlamına gelir. Tatile nereye gidiyorsunuz? Cevap olarak nous partons en Turquie. Türkiye'ye gidiyoruz. Soru bu kalıbı takip eder. Özne veya zamir, fiil, ardından sorgulayıcı kelime. Bunlar herhangi bir sözcükler olabilir ve tümleç. Geldik son kısmı, quel veya quelle soru şekil. Türkçe olarak hangi ne ilgili kısmı sorular deriz.
Hocam, başlamadan size bir şey sormak istiyorum.
Buyur Kit.
İkisini de farklı yazıyoruz ama aynı telaffuz ediyoruz. Neden?
Evet, telaffuz olarak aynı. Aslında arkadaşlar quel eril için kullanılır ve ikinci quelle yani L ve E ekleriz, o dişil için kullanılır. Oldu mu?
Oldu hocam, anladım.
Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Bu tür sorular bir isim hakkında yeni bilgiler edinmemizi sağlar. Örneğin, quelle langue étrangère parlez-vous? Hangi yabancı dil konuşuyorsunuz? Burada ikinci quel kullandık. Niye? Şundandır arkadaşlar. Langue dişil bir isim olduğu için soru sözcüğü de dişil oluyor. O yüzden quel kullandık. Cevap olarak je parle français. Fransızca konuşuyorum anlamına gelir. Soru kalıbımız veya formülümüz bu şekilde olur arkadaşlar. Quel, hangi veya dişil olarak da quel de kullanabiliriz. Artı isim, fiil ve nesne şeklinde olunur. Renkler geldik arkadaşlar. Görebiliyorsunuz herhalde. Siyah, noir, noir, mavi, bleu, bleu, kahverengi, marron, marron, Yeşil, vert, vert. Turuncu, orange, orange. Mor, violet, violet. Kırmızı, rouge, rouge.
Nasıl yani hocam?
Buyur git, soru mu?
Evet, bir şey söyleyeceğim. Biz Türkçe'de kırmızı ruj derken iki defa mı kırmızı demiş oluyoruz?
Elbette haklısın. <laughs> Öyle oluyor. Kırmızı zaten ruj anlamına gelir arkadaşlar. Tekrar etmek gerek yoktur. Beyaz, blanc, sarı, jaune, jaune, gri, sadece yazı farklılık var. Telaffuz aynı. Gri, altın, doré, gümüş, argenté, argenté. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyalogumuz David ve Anna arasında geçen bir diyalog. Anna, en sevdiğin renk nedir? Anna, quelle est ta couleur préférée? A, bence en sevdiğim rengi mavi. Ya sen? E, je pense que ma couleur préférée est le bleu. Et toi? Yeşil rengi tercih ederim. Je préfère la couleur verte. Arkadaşım Sophie de yeşil seviyor ama ben hiç sevmiyorum. Mon amie Sophie aime le vert aussi, mais moi, je n'aime pas du tout. Devam ediyoruz. Ama senin yeşil gözlerin var. Mais tu as les yeux verts. Biliyorum en az hangi rengi seviyorsun? Je sais quelle est la couleur que tu aimes le moins. Moru sevmiyorum. Je n'aime pas le violet. Je n'aime pas le violet. Aa, ama doğum günün için sana mor bir kravat aldım. Ah, mais je t'ai acheté une cravate violette pour ton anniversaire.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dersimizi sonlandırmış oluruz. Umarım keyifli bir ders geçtiniz. Yine unutmayın arkadaşlar, geçen videolarımızı izlemeyen arkadaşlar varsa onları izlemelerini tavsiye ediyoruz. Yine de sorular kısmı da var. İstediğiniz kadar soru sorabilirsiniz, yanıt da yapabilirsiniz. Ve henüz abone olmayanlar da abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde şu sözüyle bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.